Sıklıkla bana gelen sorulardan bir tanesi, düzenli olarak çocuk doktoruna gitmemiz neden gerekir? Yani sağlıklı çocuk izlemi ne demek? Bir çocuğun gelişim sırasında birçok eksiklikleri olur ve biz bunları eksiklik oluşmadan gidermeye çalışırız ve sağlıklı çocuk izlemi olarak isimlendirdiğimiz şey çocuğunuzun hasta olmasını engellemek için ya da bir vitamin eksikliği yaşamaması için ya da gelişim sırasında bir sorun oluşmaması için çocuk doktorunun daha sorun oluşmadan ya da sorun çok komplike hale gelmeden düzeltmeye çalışmasıdır. Mesela bir çocukla ilgili doğru yönlendirme yapılmazsa kabızlık 8. 9. aylarda çok sıklıkla görülen bir şey. Eğer doğru şekilde çocuk doktorunuz sizi yönlendiriyorsa ve sağlıklı çocuk izlemlerinde katı gıda başlamanızın nasıl olması gerektiğiyle ilgili size açıklama yapıyorsa siz o kabızlığı oluşmadan sürecinizi konforlu bir şekilde ilerletebiliyorsunuz. Ya da çocuğunuzun diyelim ki kalbinde özel bir üfürüm var. Bu çocuğunuzun son dönem gelene kadar, çocuk bayılana kadar, büyüme gelişme geriliği yaratana kadar ya da bir pıhtı atana kadar fark etmeyeceğiniz bir şey. Eğer sağlıklı çocuk izleminiz varsa bu süreç içerisinde geçirdiğiniz hastalıklar ya da sizin vücudunuzda normal dışı çalışım süreçlerine çocuk doktorunuz hızlı bir şekilde yönlendirme yapacaktır. Doğru adım atılacaktır ve iş çok büyümeden, düzeltmesi çok zorlanmadan kolay bir şekilde önüne geçmiş olacaktır. O yüzden çocuk sağlığının devamı için olmazsa olmazlardandır.